Merhaba Yengeç Burcu. Ekim ayı tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Genel enerjilere bakacağım bir açılım olacak her zamanki gibi. Daha sonra ilişkilere dair de açılımları yapacağım Ekim ayı boyunca. Evet, bazı kaynaklar e, ki para delikanlısı, pardon para delikanlısı evet ters geldiği için tabii ben bunun işle ilgili, maddi kaynaklarla ilgili olduğunu düşünüyorum. Burada Ekim ayı sizin için biraz daha böyle nasıl denir? İsyan bilincinde olacağınız bir ay olabilir. olabilir. Yani olaylara çok e, mantıklı bir yerden bakamayabilirsiniz. Belki daha duygusal manada e, belki bazı hayal kırıklıkları, geçmişten gelen hayal kırıklıklarından mütevellit, daha böyle perspektifinizin negatif olacağı belki bir evreden geçecek olabilirsiniz. Belli bir konuyla ilgili olarak böyle olacağını düşünüyorum tabii ben bunun. Bütün işte ilişkileriniz, bütün iş ilişkileriniz böyle gerçekleşecek gibi değil. Fakat geçmişte kuvvetinizi kullanmanız gereken, gücünüzü ortaya koymanız gereken ve güçlü hissettiğinizde keza, yani bunu yapabilecek kapasitede ve donanımda hissettiğiniz bir meseleyle ilgili belki Ekim ayı enerjilerinde biraz daha böyle daha yani zayıf demek istemiyorum. Sadece dediğim gibi daha isyankar bir mentalitede olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu bazen gerekli de olan bir duygudur. Ee, ve böyle hani ya da işte dedim ya negatif bir yerden bakmaksa mesele, bardağın boş tarafını görüyor olabilirsiniz kaynaklarınızla ilgili bir meselede. Yani maddi kaynaklarınız, materyal kaynaklarınızla ilgili olarak ya da bazı fırsatlar geliyordur ama bu fırsatlar size çok hitap etmiyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Fakat buna rağmen potansiyel geleceğe baktığımızda bir değnek şövalyesi var arkadaşlar. Yani burada bir adalet ve sizin de keza bu adaletin gerçekleşmesi için işte tutkularınızı, kapasitenizi, donanımınızı, yeteneklerinizi ele alıp bilinmez bir yol, bilinmeyen yani sonunun ne olduğunu bilmeyeceğiniz fakat bence biraz macera içeren bir yolculuğa tutkulu bir başlangıç yapacağınızı düşündürdü açıkçası bu üçlü kombinasyon, ama hemen açılımları için de birer kart çekmek istiyorum. Evet, dediğim gibi yakın geçmişte hakikaten gücünüzü, tutkularınızı, yeteneklerinizi çok boyutlu bir yerden yaşamaya odaklanmış ya da odaklanmak durumunda kalmış da olabilirsiniz. Yani gücünüzü ortaya koymak için bir sebep, bir işte istenmeyen bir durum da mevzu bahis olmuş olabilir. Fakat ya da genel olarak baktığımızda yakın geçmişteki bu, yani yakın geçmiş dediğim üç beş seneyi de kapsayabilir, birkaç ay öncesini de kapsayabilir. Burada hikayenin, olay örgüsünün konumlanışını siz belirleyeceksiniz tabii ki. Fakat burada konu her neydiyse hakikaten güçlü hissetmişsiniz ya da çaba gösterilmesi gerekiyorsa çaba göstermiş, emek vermişsiniz ve bunu da böyle çok kalpten, çok böyle hakikaten E, bağımsız bir yerden. Böyle hani çaba vereyim, emek vereyim, işte sonucu da şu kadar olsun gibi bir yerden değil de gönülden yapmışsınız. Bu emeği gönülden göstermişsiniz bu mesele için. Evet, yani şöyle bir tarafı var. Dediğim gibi yani isyan ettiğiniz bir şey olabilir içten içe sizin. Ve burada çok böyle aksiyon almak konusunda, yani bu mentaliteden çalışmak konusunda fazla öfkeli, fazla böyle hızlı, fazla böyle bir momentum içerisinde bir enerjiye girip çıkabilirsiniz. Buna bence biraz dikkat etmek gerekiyor olabilir diye düşündüm ben burada. Çünkü bazen hani öyle bir isyan kafasından çalıştığımızda çok mantıklı da düşünemediğimiz, büyük resmi tam anlamıyla göremediğimiz bir noktada da olabileceğimiz anlamına gelir. Ve öyle bir noktadan da böyle öfkeyle kalkan zararla oturur gibi bir, bir laf vardır Türkçe'de, çok da severim. Hani sanki öyle bir tarafı olabilir <laughs> meselenin. O yüzden bence sakin kalmaya devam etmeniz gerekiyor bir süre daha. Ve böyle gücünüzü kullanmanız gereken mesele geçmişte her neydiyse bu durumu sanki biraz daha buraya aplike ederek, uygulayarak, eklemleyerek çalışmak gerekebilir. Yani güç, kuvvet duygularınıza, irade duygularınıza biraz daha özen göstererek ilerlerseniz bu süreç istediğiniz sonuca ve başlangıca ilerleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü yani Değnek Şövalyesi'nin açılımına da, açılımına da yargı kartı geldi. Ee, tabii bu mahkeme kartı ya, ya bir seçim yapılacak burada tabii, yani bu yeni yola girmek ya da girmemek gibi bir mesele ise eğer, ya da dediğim gibi bu macera sürecine atılışınız, bu bilinmez bir yola çıkışınız ya da tutkularınızı, arzularınızı takip ettiğiniz bir yola çıkışta bir de, ciddi bir dönüşüm, değişim ve bir tamamlanma sürecinden de geçebileceğinizi, yani sizi bir, bir yola sokacak olabilir bu mesele. Yani ve bir yolu da geride bırakmanıza e, sebep olacak olabilir. Fakat sebep olmak dediğimde daha negatif bir yoruma geçiyor. Vesile olmak da diyebiliriz tabii. Evet, şimdi bir tane de yol gösterici kart çekelim. Bakalım. Evet, karar kartı geldi. Diyorum ya, yani bir crossroad'u dediğimiz böyle bir yol ağzı mı, iki yol ayrımı, yol ayrımı, yol, iki yol ağzı mı, dört yol ağzı mı <laughs> öyle bir laf vardır ya hani, bir de Mars aksiyon destesinden geldi. Siz şu an bence bir e, ya karar vermeniz gerekiyor tabii. Belki istediğiniz haberler istediğiniz hızda size ulaşmayacak olabilir ve bu yüzden de mantıklı düşünemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da böyle hani bir şeyler çok hızlı gelebilir. Siz de o arada yani hızlı düşünmek zorunda kalıp işte böyle Yani bir şeye evet diyebilecekken hayır diyebilirsiniz. Bazı bakımlardan size uyum sağlamadığı için gibi. Yani biraz daha böyle mantığı ön plana almanız, daha mantık çerçevesinde ve böyle mantık dediğimde tabii ki büyük resme odaklanan bir mantık. Belki hani başkalarından da yardım alacağınız. Ya ben bu olaya tam nesnel bir şekilde bakamıyorum. Arkadaşım sen ne düşünüyorsun? Yani dışarıdan baktığında bu sana nasıl görünüyor gibi bir yerden. Hani mantığı sadece kendi mantık çerçevenize dayandırmadan biraz daha o nesnelliğe daha çok insana danışarak belki ya da profesyonel destek alarak uyumlanarak gitmek gerekli olabilir. Ama yani konu her neyse yani sonuç itibariyle potansiyel geleceğe baktığımda bir yeni bir başlangıca sürükleyecek sizi. Bir şeye evet demek ya da hayır demek, bir seçim yapmak ya da yapmamak. Tabii burada bir seçim kartı geldiği için bu kartta direkt İkizler Burcu'nun mental farkındalığı temsil ettiği için arkadaşlar, yani e, burada hızlı karar vermeniz gerekecek de olabilir. Fakat şöyle söyleyeyim, bence hızlı karar vermeyin. Burada en önemli şey işte hemen evet demek ya da hemen hayır demek ya da hemen bir seçim yapmak değil. Mesela bu bir gönül meselesiyle ilgili bir durumsa yani biraz bekletebilirsiniz bu insanı mesela. Yani beklet, beklettiğinizde de yani bekleyebilen insanlar da demek ki gerçekten sizinle yürümek isteyen insanlardır. Ya da bir proje ise bu. E burada da yani hani şu an ben sağlıklı bakamıyorum bu olaya, bana biraz zaman verin diyebilirsiniz gibi bir durum söz konusu. Yani bir yani bir kontrat üzerine bir kavga bile olabilir burada ve belki bundan mütevellit işte rasyonel düşünemiyor olabilirsiniz ya da böyle bir tartışmalı bir durum söz konusu olabilir ve buradan çıkmak için biraz daha böyle dediğim gibi yani zihin açıklığıyla hareket edilmesi gereken bir durum enerjisi alıyorum. Ama bu her neyse sonuçta bir yola gireceksiniz. Ve bu girdiğiniz yeni yol sizin tabii kalbinize, tutkularınıza, arzularınıza daha uygun olan olacak her türlü. Evet, şimdi bir tane de ruh hayvanı çekelim. Ve Hyena kartı geldi. Bu da sırtlan demek Türkçe'de. Çok enteresan geç. Benim de yükselenim yengeç. Geçen de rüyamda sırtlanlar vardı ve hakikaten yani hiç sırtlan ben canlı olarak bile görmemiştim. Rüyamda ilk defa gördüm ve sonra Google'ladığımda hakikaten öyle <laughs> göründüklerini fark ettim. Ee, ya şöyle söyleyeyim. Şimdi tabii siz bir sırtlansınız ya da sırtlan gibi davranacaksınız gibi bir şey demeye çalışmıyorum arkadaşlar. Ya yolunuzda yani tam anlayamadığınız, ne olduğunu tam göremediğiniz meseleler olabilir. Yani çevrenizdeki insanları tam çözemiyor olabilirsiniz. Ee, ya da işte bir teklif varsa E çok böyle e, yani ne kadar sizin için doğru olduğunu kestiremiyor olabilirsiniz vesaire. Ya şöyle söyleyeyim, kendi amaçlarınızı da ciddiye alın derim ben burada açıkçası. Yani tamam, şartlar, ortam, koşullar, belki çalışma programı, insanların verdiği size tam anlamıyla uyumlanmayan tarafları olabilir. Fakat e, ya asıl mesele bence burada sizin tamamlanmamış bir hikayeniz var. Bir proje olabilir, bir iş olabilir, bir insanla olan bir ilişki olabilir. Ya ta- kapanmamış bir defter var sanki. Ve bu defter hani şey gibi değil, gerçekleşmemiş bir hayal gibi, öyle söyleyeyim. E, belki tam da o sebepten bu olaya çok mantıklı bir çerçeveden bakamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani gerçekliğinizi ve belki bu konuya da böyle çok şey böyle direkt yaklaşmıyorsunuz. Böyle bir duygunuzu daha böyle kapalı, örtülü yollardan gösteriyor olabilirsiniz. Şakayla karışık laf sokuyor <laughs> olabilirsiniz mesela ya da işte metaforlar aracılığıyla belki e, bu karakterle olan durumunuzda iletişime geçiyor olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Fakat yani hani böyle hani şakayla karışık laf sokma ya da şakayla karışık olayı daha minimize etme ya da olayı maksimize etme gibi durumlar söz konusu olabilir. Fakat bence burada geçmişten gelen, dediğim gibi çözülmemiş, size rahatsız hissettiren bazı durumlar yaşanmış arkadaşlar. Ve siz belki bu duyguları kapatmak için, yani bu işte hissettiğiniz hıncı, öfkeyi, belki alçaltılmış hissettiğiniz bazı durumlarda, bazı iş ilişkilerinde ya da ilişkilerde, e siz de bunu böyle karşı tarafa sanki böyle hafif maskeli, kamufle bir şekilde aktarıyor. Yani direkt değil, hani hafif sırtlanlarda bir sinsilik vardır ya böyle. Böyle bir hani şüphe, şüpheyle yaklaşırlar. Yani hareket, böyle bedensel hareketleri de öyledir. E böyle burada da görüyorsunuz zaten karakter. Hani böyle sinsi sinsi gülüyor. Ama aslında sevmiyor <laughs> yani öyle söyleyeyim. Siz de belki burada bu meseleye öyle bir yerden yaklaşıyor olabilirsiniz. Çok kendinizi belli etmiyor olabilirsiniz. Ya da işte kafanızdaki, aklınızdan geçenleri tam anlamıyla söylemiyor olabilirsiniz. Kalbinizi tam olarak ortaya koymuyor olabilirsiniz. Ama bence asıl mesele burada sizin kendi hayallerinize sahip çıkıp çıkmamanızla alakadar. Yani mesela birisi sizin kalbinizi kırdıysa işte böyle yandan yandan laf sokmak yerine doğrudan, yani arkadaşlar bu mesele beni gerçekten çok üzdü. Buradan nasıl toparlarız bilmiyorum. Yani ki siz masaya açık oynarsanız bence ve belki bunu da hani şakayla karışık da söyleyebilirsiniz de Yani böyle sinsi sinsi değil ya da laf sokmalı bir şekilde değil. Çünkü bir şey, dediğim gibi yani bir şey yarım kalmış sanki burada. Yani bununla ilgili bir artık bir karar anı ve böyle daha direkt olma zamanı gibi geldi bana. Daha ayık bir yerden, daha böyle hani tatlandırarak gerekirse bir şeyleri karşı tarafa aktarmak sizin için iyi olabilir diye düşünüyorum. Ya bu hyena kartı, yani sırtlan kartı geldiğinde hep tam nasıl yorumlayacağımı bilemiyorum. Çünkü yani kartın kendisi bile bir bu, bir de rakunlar için var bu. E, rakunlarda da aynı renkler. Siyah beyaz. Yani çok böyle hem kartın kendisi bile kendini tam göstermiyor. Ve böyle sanki burada kendini tam göstermeyen bir duygu, kendini tam göstermeyen, ortaya koymayan bir tavır, bir insan söz konusu gibi. Ya da çevrenizde keza böyle birisi olabilir. Yani hafif, yani size ince ince laf sokan, kim olduğunu, ne olduğunu, niyetinin ne olduğunu tam anlayamadığınız ve belki o yüzden de çok mantıklı düşünemediğiniz bu insanla olan ilişkinizde bir durum söz konusu olabilir. Ama şimdi bakalım Ekim ayının size öğretmek istediği şey ne? Yani Ekim ayında siz neyi öğreniyorsunuz? Bunun için de tabii Sufizm destesini kullanıyorum arkadaşlar. Çok enteresan. Bütün kartları ben düzeltmiştim aslında bu desteden, çünkü onları düz kullanmak istediğim için. Bu kart düzelmemiş. Demek ki size böyle gelmesi gerekiyormuş. Şimdi Sufizm destesinde tabii güzel olan şey dediğim gibi mesajlarla geliyor arkadaşlar. Ve bazı afirmasyonlarla, yani olumlamalarla geliyor. Bu karta da öyle bir yerden bakmak istiyorum. Şimdi tekrar bakın. Şimdi mahkeme kartı geldi. Bu dedim size, bu bir karar anı, bir yol ağzı, bir yol ayrımındasınız. E, yol gösterici kart olarak keza tekrar karar kartı geldi. E şimdi bir kez daha mizan, yani e, geleneksel tarottaki karşılığıyla yine yargı kartı geldi. Tekrardan ve ters geldi. Yani her şey sizin burada karar vermeniz gereken bir durum var. E, ya da aydınlanmanız gereken bir mesele var. Ve bence dürüst olacağım. E, bu ay sizin için sizin öğreneceğiniz şey kendinizle ilgili. Belki siz kendiniz dönüşe, dönüşüme direniyor, değişmeye direniyor olabilirsiniz. Kendinize dair tam anlamadığınız, fark etmediğiniz bir şeyler olabilir. Yani burada bu sırtlan kartını da düşününce şimdi hani diyorum ya maskeli, kamufle, tam kendini göstermeyen tarafları var yani. Sizin de bence bir şeyleri ertelediğiniz ya da ertelediğinizin artık farkına vardığınız, bazı blokajları görmek ya da görmemek konusunda mental bir sisin içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Ve böyle hani Ya diyorum ya, yani bazı şeylere acele edebilirsiniz, öfkeden çalışabilirsiniz vesaire. Biraz ilahi zamanlamaya güvenmek gerekiyor. Eğer ki böyle aceleci bir tatım, tavra girerseniz, öfkelenirseniz, hemen bir şeyler çok daha hızlı olsun isterseniz vesaire. Buralarda biraz kendinizi sakinleştirmeye çalışın. Bence bu ay sizin sabrı ve kendinizi daha iyi görmeyi, anlamayı anladığınız bir an, bir zaman aralığı olacak diye düşünüyorum. Ee, sanki bir şeylere yeniden başlamak için artık bir seçim yapmanız, bu e, engeli, ortada bir engel var ve bu mental bir engel arkadaşlar. Sizin kendi kendinize koyduğunuz bir engel olduğunu düşünüyorum. Ve artık çok rasyonel bir şekilde ben e, bu duygu içerisinde yaşamak istemiyorum. Ben kendimi artık böyle görmek istemiyorum gibi e, yeni bir, bir seçim yaparak artık yeni bir yola girmeyi, yani mantıklı, kendi rasyonel, özgür iradenizle bu seçimin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Burada dediğim gibi hani yeni başlangıçlar mümkün. Yeter ki siz o eski paternlerden, o hınç, öfke işte gibi negatif duygular hissettiğiniz rotalardan, yollardan kendinizi çıkartmayı seçin. Yani ruhunuzu sıkıştıran, ruhunuzu bloke eden, size özgür hissettirmeyen bazı inanç biçimleri, davranış kalıpları, yani perspektifler taşıyor olabilirsiniz. Ön yargılarınız olabilir hayatta. Öyle söyleyeyim ve bunlar sizi geçmişte tutuyor. Yani gelecek için adım atamıyor, yeni baştan başlayamıyor gibisiniz sanki. Ee, yani kalbinize gelebilecek yeni insanlar, yeni projeler olabilir. Belki bunlara biraz izin vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, yani kalbinizi mi kapattınız bir şeylere? Yengeç burcu. Böyle bir tarafı olabilir. Bu bana çok <laughs> mantıklı geldi. Ben de biraz öyle bir yerde hissediyorum. Çünkü yükselenim de yengeç olduğu için. Ve bunu da böyle hani ya bir seçim yapmak lazım. Açmak için kendimizi, değil mi? Ee, ve ruhumuzu özgürleştirmek için. Biraz daha bence e, hayata güvenmek, ilahi zamanlamaya güvenmek, belki kendimize de daha sabırlı ve şefkatli olmak. Ama bunun için bence rasyonel bir seçim gerekiyor. Yani çok net bir şekilde artık ben geçmişte yaşamamayı seçiyorum. Ben bu kalp kırıklıklarını aşmayı seçiyorum gibi bir perspektiften çalışmayı öğrenmek gerekiyor sanki Yengeç Burcu. Evet, içinizdeki çocuk da size nefes al diyor. Bugün nefes egzersizi yap. Yani belki de işte nefes nefes alıp vermek ki burada da bakın mizan kartında da yargı kartında da ney üfleyen bir neyzen var arkadaşlar.
Sizin nefes pratiği yapmanız, belki meditasyon yapmanız, biraz daha hayata pozitif bir yönden bakıp dediğim gibi ilahi zamanlamaya güvenip kendi gerçekliğinize biraz daha yakından bakabilme cesaretini göstermeniz gerekiyor olabilir. Yani o hınç, öfke vesaire gibi laf sokma ya da işte ne bileyim bazı şeyleri başka şeylerin arkasında gizlememe, gizlemek gibi bir tutumdan değil. Öyle söyleyeyim. Yani şimdilik bu kadar görünüyor sevgili Yengeç Burcu. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgiler.